Bence bu ormandan gidelim ya, ne diyorsun?
Vallahi Baki keşif grubu ve şey sensin.
Tamam o zaman gel abi, dümdüz gel. Terzi var. Allah belanı vermesin. Terzi. Abi.
Kervan çekiyoruz. Umarım kervanımız saldırıya uğramaz.
72 lira var kanka, bu bizim bir taraflarımıza şey yapar. Hiç gitme. Terzi bizim var ya, içimizden geçer. Devam. Hiç gerek yok abicim. Ormandan gitmek de sıkıntıymış ama. Abi burada da terzi var. Allah'ım ya Rabbim. Basın gidin lan. Heh, güzel. Abi soldan soldan gel.
Sola doğru tamam.
Oğlum sen bir burada gözüküyorsun, bir burada gözüküyorsun. Dikkat et, o taraflarda terzi var ha. Aman diyeyim. Terziye bulaşma. Ha, oraya doğru mu gidiyoruz?
Hı hı. Oğlum buna ne can geliyor lan bu karaktere.
Abi terzi var. İki tane terzi var. Yo, saldırmıyorlar ki.
Abi hava karardı.
Abi saldırıyor. Terzi saldırdı.
Baki pert ettin. Parasor mu öldü Baki? Baki parasorlar ölüyor Baki.
Abi. Abi.
Baki Lütfü öldü.
Abi kaç. Abi kaç.
Baki saldır saldır.
Abi saldırma, öldürürler. Bunları da öldürürler. Kaç. Abi kaç.
Baki kaçamıyorum, bu hayvan çok yavaş. Yardım et. Yardım et.
Abi Karno da öldü. Ya.
Baki yardım et.
Abi neye yardım edeyim?
Öleceğim.
<laughs> Abi ya.
Baki aa, aa,
Aa diye bir de ya.
aa.
Hocam kervancı gelişe bak ya. İki tane terzi geliyor. Ya geri alamıyor muyuz arkadaşlar zamanı? Ha? Nasıl geliyorlar şunlara bak.
Baki.
Ama ben sana dedim abi, bana doğru gel dedim. Orada iki tane terzi var dedim ya. Beni dinlemedin ya.
Ya Baki iki tane terziyle baş edememiş <laughs> aldı.
Abi 82 level gözünün yani
Aa.
82. Bakalım bakalım.
Ama çok yavaş çok.
Ama bir şey değil mi sana? Sol taraf ada bu arada ha. Sol tarafa gidebiliriz aslında.
Sol taraf bu, burası da önümüzde ada. Bu da ada. Bu nasıl bir şey ya? Bu da adaya benziyor ama.
Bu ada mı?
Ama işte buraya da şey getirmek sıkıntı oluyor ya. Dinozor getirmek sıkıntı oluyor.
Hmm. Selamünaleyküm, selamünaleyküm. Abi güzelmiş ha burası aslında. Harbi ha.
Değil mi? Etrafı sularla çevrili garip bir yermiş burası.
Burası muhtemelen en güvenli yer diyor abi. O zaman yerimiz belli oldu.
Yok kardeşim burası o zaman burası değil. Biz güvenli istemiyoruz ama Baki.
Abi sen ne olsun istiyorsun? <laughs>
Ya ama burada işte sorun şurada. Burada vahşi yaratık da yok yani. Nasıl avlayacağız onları?
Tamam gideceğiz işte. Gideceğiz şey yapacağız.
Baksana biraz da şey gibi burası. Ağaç yok.
Diyor ki ana karaya uzak değil buraya yerleşebilirsiniz diyor.
Hmm. Sen ne düşünüyorsun? Biraz daha bakalım mı Baki? Burası nasıl?
Yani burası güzel. Bak bu ada çok küçük de değil, çok büyük de değil.
Evet.
Kafi. Güzel bir şekilde yerleşebiliriz buraya. Çok güzel olur.
Korunaklı da bir yer ha.
Aynen öyle.
Ne diyorsun?
Yani bence olabilir ya.
Yerleşelim mi buraya? Olabilir. Yani ben biraz haritanın aslında ortalarını istiyorum. Niye dersen böyle her tarafa rahatça gidebileceğimiz yerler olacak.
Hı,
Böyle ortaları böyle hafif de yüksek olsun. Yani etrafımızda güzel görelim. Böyle bilmiyorum burası fazla güvenli gibi yani. Ya da aslında gerçekçi oynamak gerekirse burası da güvenli yani iyi de olur. Güvenli de bir yer.
evet.
Ama işte bazen de action'da yaşamak istiyorum yani. Oh! Oh! Onlar ne lan? Lan bak orada kırmızı gözlü bir şeyler var. Baki yardım et.
O ne lan?
Lan bunlar ne lan?
Sıkıyorum.
Aga bunlar ne? Aa!
Yine ne oldu? Yine ne var ya?
Aa!
Abi uçan.
Lütfen yapma lütfen. Lan bak orada kırmızı gözlü bir şeyler var. Baki yardım et.
O ne lan? Sıkıyorum.
Lan bunlar ne lan? Aga bunlar ne? Ödü patlak kırmızı kırmızı gözleri var. Mahvettiler lan.
Troden ne oğlum?
<laughs>
Ya başlayacağım.
Haydi bir de karıncalar geldi. Kaç kaç kaç.
Karınca değil. Ne o?
<laughs> Sana doğru kırmızı göz geldi gördüm. Sibel gel buraya gel.
Abi sinek de var.
Abi bu Sibel niye gelmiyor ya?
Karno nerede, Karno var? Hani? Ya ben şunlardan bir kurtulabilsem.
Bak sen de karıncalardan dayak yiyorsun.
Abi ne yapayım? Arkadaşlar videoyu çok kısa bölüyorum. Göçtü oranları gördünüz. Bayağı bir cebelleştik, bayağı bir savaştık, bayağı bir sıkıntı çektik. Yani dayak yemeyeceğimiz dinozorlardan, karıncalardan dayak yedik bildiğiniz. Videonun başında gördünüz. Konuştuğumuz yere yerleştik. Çok fazla şey yapmadan, sıkmadan hemen 2-3 tane raptor aldık. Bir tane pteranodon aldık. Oradan devam edeceğiz. Bilginiz olsun. Hadi videoya geçelim. Canlısınız, başlarsınız.
Et avına, deri avına gideyim.
Şimdi ne yapıyoruz? Planımız ne? O terziyi alacağız.
Planımız terziyi alacağız.
Planımız terzi. Peki.
Terzi için bir tuzak yapacağız.
Tamam.
Aa Karno.
Evet.
Lan senin burada ne işin var? 20. Oha!
Ne oldu?
Lan kaç lan kaç. Lan Karno, Karno'nun altında da bir sürü şey var.
Ne var?
Raptor var. Bizimkiler onları doğradı. Paramparça ettiler.
Ha burada.
Şuraya gelsene baksana yer ceset oldu.
<laughs> Çok iyiymiş ya.
<laughs> Abi bir anda çıkıyor. Bunlar hiç ses vermiyor ki. Yani mesela biz daha önce sen burada hiç Karno ve şey görmüş müydün? Baksana şuraya.
Hayır. Hayır hayır.
Hem de nereden geldiler? Bak şeyden geldiler. Bizim o şeyin olduğu taraftan geldiler.
Ormandan mı?
Terzinin olduğu taraftan. İnşallah terziye bir şey yapmamışlardır.
Ne oluyor lan? <laughs> Sen misin benden eşya çalan? Abi.
Ne oldu?
Dev bir tane balık var burada şu anda.
Dev balık mı?
Bak yayına bak.
Saldırmasın. Dikkat et, bir saniye bakıyorum.
Seviye 1. Dışı alfa lead siktis mi öyle bir şey.
Seviye 1 mi? <laughs>
Küfür gibi ben bu seviye 1 ne oğlum? Gördün mü?
Hem alfa hem alfa hem de seviye 1 mi yani?
Kocaman.
Bu nasıl birader öyle ya?
Vallahi.
O nerenin alfası ya?
Abi. Yani tabii C'ye basınca şey yapıyor. Ben buna full enerjiye basacağım ya. Full yani.
Aynen öyle. Aa Sarko burada lan. Evcilleşmiş bu Sarko.
<laughs> Harbi mi?
Ben bunu evcilleşmedi zannediyorum. Göremedim.
Demek ki
Üf cana bak.
kaç canı var?
Ben kastım mı? Kasmamışım ki.
Sarko ayarı da baya bir şey istiyormuş. Gel sen de, sen de gel. Takip et beni.
Bu Megalodon mu? Bilmiyorum gerçi. Evet. Adam Megalodon'u kesti ya.
Oha lan içinden ne kadar
Bari kayıtı alsaydık da şey yapardık.
Baki al al sen de kes bunu oğlum. Canavar gibi bir şey lan bu. Baksana Megalodon'un içinden demir mızrak çıktı. Senin demir mızrağın kırılıyordu, onu giy.
Yo yo, ben onu...
Şuna bir tane daha fiziksel
Oğlum ben bunu şey yaptım, bir daha kırılıyor.
Baki oğlum ya reis bu lan, bu ne lan?
Reis sakin ol be.
Bir suyun içine girsene. Dehşet bir şey.
Oha çok iyi. Bir tane daha sarkı var burada.
<laughs> O kaç seviye?
Çok hızlı. Ha buna saldırıyor şu an.
Baki 56 seviye. Onu da dışarı çek Baki. Baki dışarı çek, onu da çek. Buraya çek bak.
Tamam çekiyorum buraya doğru. Çekiyorum buraya doğru. Çok hızlı bu. Ha geliyor.
Senin kuşu çektim. Nerede o?
Önünde, yanında. Sana geliyor.
Tamam ben bu bende alacağım onu.
Geliyorum ben.
Uy şey atladı. Zıplıyor lan bu.
Oo çok iyi.
Şu an şey yiyor.
Yesin yesin.
Parasaura iki tane kodu. <laughs> Baki vur vur. Bak baktın değil mi? Bayıltıcı ok sıkıyorsun değil mi?
Evet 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 evet.
<laughs> Aha.
Bana zıplıyor abi. Bana zıplıyor.
Hadi.
Aa kaçacak.
Aha.
Kaçamazsın oğlum. Yani terzi dedik yine Sarko'ya kaydık. Ben anlamadım.
Bak ama çok dur dur daha vurma tamam.
<laughs> Tamam tamam daha vurmuyorum. Ne koyacağım bunun içine şimdi?
Ne nerede? Diğer sarko nerede? Onun içinde lezzetli balık eti olması lazım.
Diğer tarafta.
Şey öldürdüm ya. Abi çok iyi. Nerede oğlum? Çok iyiymiş lan. Acayip gidiyorlar suyun içinde.
Yani
Bir de bir şey diyeyim mi sana? Acayip de binmesi sarıyor. Yakışıyor hayvan.
evet evet. Ciddi anlamda keyifli yani. Şuna bak, hıp hızlı ya. Bayağı hızlı.
Çok hızlı suyun içinde.
Ne lazımdı bir daha sonra bakayım bana. Çiğ balık eti mi?
Hadi ya, lezzetli balık eti değil mi bunlar? Sadece çiğ balık etiymiş.
Çiğ balık eti burada var.
Buna lezzetli et bulmak lazımdı işte. Nereden bulacağız?
Yani hızlı olması için mi? Sadece onu yediği için mi?
Yok hızlı değil de daha çok level alsın diye ama neyse daha yapacak bir şey yok. Vuramıyor bile.
Ha burada ben de arıyorum.
10 14 vuruyor lan bana. Hiçbir şey vuramıyor bana.
Bak kestik, öldürdük.
Alfa Raptor kestik hadi bak.
Gel gel şunu da keselim gel.
Bronto kestik.
Gel buraya gel <laughs> gel gel. Bu sarkolar çok iyi ya. Kaçma lan.
<laughs> Enerji bitti bunun. Yani dedik ki terzi alacağız. Terzi dışında her şeyi yaptık, farkındasın değil mi?
Baki benim bir stek şey olmuş. Üstümde lezzetli et.
Bir stek derken
Oha. Oha. Oğlum.
bu 6 level atlamış.
Hadi. Kaç seviye? Oha benimki 21 seviye atlamış.
Oha.
21. 21 ne? Şuna 2K can yapayım. Sonrasını hep fiziksel hasarla.
2K cam ha, yap yap aynen. 2K cam yap.
3 kişiydiler değil mi onlar?
Evet evet.
Belki bu tarafa geliyorlar. Sarkolar al. Koş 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 koş. Belki bu tarafa geldiler. Sarkolar bunlara saldırmasın. Koş.
Abi kaçırtıyorum.
Kaçır kaçır kaçır. Suya gir suya gir suya gir. Abi ne hızlı kaçtık bu arada ya.
Terzi burada bu arada.
Tamam dur terziyi de alacağız. Önce şu raptorları alalım.
Ben bayağı bir kaçtım bu arada abi.
Oğlum sakin ol sakin ol. Gel buraya gel.
Ben bayağı bir kaçtım.
Nereye kaçtın?
Terzinin bir tanesi var bu arada.
Baki çabuk gel bana. Yardıma gelmen lazım. Bayıltmak için bunları.
Abi
Hayır.
saldırıyor, dur.
Tam durdurdum onu. Durdurdum. Sen şunları ok sık ok sık ok sık.
Bir dakika dur.
Bırak onu bırak da ok sık şunları çabuk. Bolaları açılmasın.
Ya
Bolaları açılmasın.
okum şey oldu.
Açıldı.
Kaçıyor. Abi yayım kırıldı. Anasını satayım ya. Kırılacağı zamanı buldu. Abi sende.
Bende de bolam yok işte. Bolalar kırıldı.
Bola kırılsın. Abi al sarkoyu kaç. Al sarkoyu kaç. Al kaç, al kaç.
Tamam etmiyor. Kalsın orada o. Bola yaptın mı?
Baki çabuk ol, çabuk gel şuraya. Neredesin? Hah bayıldı, bayıldı, tamam.
Geldim.
Bayıldı. Aga senin Sarko'nun cesedi nerede? Onda çiğ lezzetli et vardı. Hiçbir şey koyma içine.
Abi bilmiyorum.
Tamam, tamam sen hiçbir şey koyma, git. Git şeyle Pterodon'la benim Sarko'yu al gel. Nerede?
Sarko'nu getirmedim ki.
Ya Baki ben sana demedim mi Sarko'yu <laughs>
Ya Raptor'un da yerine getirdim sana. Direkt Raptor'la gideceksin işte. Daha ne istiyorsun?
Tamam Raptor'u tak tak. Ama Raptor ağırlık taşıyamıyor o yüzden.
Ya boş ver ağırlığı. Sen de taktın ağırlığı.
Hayır oğlum yürüyemiyor ki o zaman yani bir anlamı olmuyor ki. Hayvan yürüyemiyor. Taktın mı?
Taktım.
Baki bu arada bunlara eksik yapmışız. Gidip bundan daha çok yapmam lazım.
Tamam, kaç tane yapacağız?
Hadi hadi gidiyoruz. Daha çok yapacağız. Şu aradan gideyim. De
Aa 150 level Pteranodon var. Bola at bana. Bola at, bola at, bola at, bola at bana.
nerede? Bu bolay attım kullandım işte şeyde. Dur.
Çabuk. Hazır aşağı inmişken yapalım. Lan nerede bola?
Tamam tamam bir saniye.
Bende de şey. Ha bak şu. Hazır.
Hangisi o mu? Oğlum 150 seviye.
Bak kıyıdaki. Çabuk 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 çabuk.
Hayır yetişemiyorum.
Ya Dilo'nun ya Dilo yüzünden geri zekalı.
Öldür sen Dilo'yu.
Ağzına sıçtığımın çocuğu.
Tuttum Baki tuttum.
Tuttun mu? Nerede?
Tuttum. Vallahi tuttum. <laughs> Yakaladım onu.
Al lan.
Dur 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 dur.
Aa bayıldı.
Ha. Lezzetli et, lezzetli et.
Bal balıya gitsin. Bal bal.
Hadi oğlum bir tane ye ya. Hadi ya.
Abi milyon tane dinozorumuz oldu bu arada.
<laughs>
Aa 104 level de burada.
Onu da al Baki. Nerede o?
Getir bola getir bola getir. Burada.
Kafasına kafasına at. Tamam bayıldı.
Tamam bu.
Onun içine Baki normal et koyacağız mecbur. Daha şey lezzetli etimiz kalmadı.
Yok mu? Tamam.
Çürüdü hepsi. Ya arkadaş şu yemiyor ki yese.
Yavaş.
Ya bu çok büyük hata yaptım ya.
Rex. Abi Rex buraya doğru geliyor.
Bir daha bunu. Tamam sarkoları al, sarkoları al. Sarkolar gerçi sarkoların bir tanesi kaldı.
Sarkolar değil. Sarko.
Şey al, Memati'yi al, Memati'yi al.
Nerede Memati?
Burada.
Ha aldım.
Ha hırpalanmış lan o. Vur abi vur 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 vur.
Lan neymiş lan bu Baki?
Ha ha ha. Çok iyi çok iyi.
Baki bu arada yok ediyoruz ha her şeyi.
Yani.
Aha lezzet. 140 seviye. Baki vurma ona dur.
Bayılacak mı?
Bayılt bayılt Baki bayılt onu. Dur bayıldı tamam.
Var mı lezzetli etin?
Bakayım. Lezzetli etimiz yok. Şundan çıkar mı Baki gel.
Çıkar herhalde. Çıktı çıktı.
Hah çıktı çıktı. Nerede şeyimiz? Bak koysan içine.
Koyuyorum. Ya şunu sallantısından koyamadım ki, koydum şimdi. 40 sayın ya. Getiriyor musun?
Sen getireceğim şu an. Baki kaç.
<laughs>
Baki agroyu üstüne alma.
Tamam ben almıyorum üstüme. Abi. Ne oldu abi?
Ne bileyim nasıl çıktı lan o?
Oha! Metali kırdı.
Baki öldüm. <laughs>
Sarkon gelmiş.
Ya abi.
Aynen 40 seviye ama.
Terzi. Memati'yi öldürüyor terzi.
Ne? Geliyorum geliyorum. Öldürdü mü?
Öldürüyor şu anda.
Geliyorum geliyorum. Abi Memati ölemez. Daha yeni aldık Memati'yi.
Kurtardım.
Neredesin?
Abi Sarko sandın sen gerçi, tamam. Şu an terzi burada.
Kayalığın üstünde değil mi?
Evet.
Tamam.
Bunu alamıyor muyum acaba?
Tamam sen Memati nerede? Memati.
Yanımda Memati'm yanımda da.
Tam Memati'yi takip ettir getir böyle buraya.
Takip ediyor zaten.
Dışarı getir dışarı getir.
Ama Ya sıçmayı bırak da şunu kurtar. Mal.
<laughs>
<laughs> Allah Allah. <laughs> Pteranodon'a saldırıyor. Bu sıçıyor bizim buraya.
Bu
Dur şimdi.
gel buraya gel.
Buna bir yemek yedirmem lazım benim.
Abi yalnız bu terzi çok çok güçlü bir hayvan ha. Oğlum kaçarken çıktı ya. Boşluk bir taraf kalmıştı, oradan çıktı.
Ya.
Şu an kaçıyor Baki.
Geliyorum.
Daha bayıldı.
Vallahi oldu.
Bayıldı. Baki mejo meyvesi mejo.
Abi abi büyük geliyor. Abi büyük geliyor. Abi bir yere atmışım ben o.
<laughs>
<laughs> Gerçi o gelene kadar. Sen
Baki ben gidiyorum mejo meyvesi alıp geleceğim.
tamam o zaman dur. Bu kıçını oynatıp şey yapana kadar. Lan dur şimdi kuyruğuyla vurmasın bana.
Hı. Bir de şey de getireyim. Narkotik, belki erken kalkıyordur o hayvan.
Evet evet dedim ya sana narkotik lazım.
Aha şey kalkmış.
Robot. Ne robot? Terzi mi robot?
Bak.
Hayır ya.
Yok yok robot. Bak o robot T-Rex'e göt.
Terzi.
Ne oldu?
<laughs>
Lan! Lan bırak beni lan. Baki bırak. Aa! Öldüm lan. Neredeyse ölüyordum.
Abi farkında mı yaptım biliyor musun? Geldim geldim.
Yemin Şey bize saldırıyor.
Oğlum hayırdır lan? Hayırdır lan?
Oğlum kime vurduğunu farkında mısın sen?
Evet. Biz de terziyiz ha. Anlatabiliyor muyum? Şşş.
Aa bindin mi terziye?
Evet. Artist. Oğlum içinden geçerim lan. İçinden geçerim lan.
Nasıl vuruyor terzi?
Çok güzel vuruyor abi. Tertemiz. Mük.
O zaman ben Kemal'i alıyorum.
Sen o Kemal'i al abi.
Sen de yavaş yavaş 10 level kasa kasa gel.
Kemal Kemal baksın. Oy.
Baki level kasa kasa gel bizim oraya.
Huhu. İki tane ağaç kestim. 400 odun verdi abi.
Oha harbi mi?
Vallahi billahi. Ama dur şimdi bir dakika.
Abi çok iyi.
Ha level kasa kasa geleyim. Ben kastım oydu. O, bunun sevinişine bak. Allah, sevinişine bak. Parası gel buraya. Benim hiç tınlamıyor ya. Bak hiç tınlamıyor ya.
Geldim geldim geldim. Bütün herkes saldıracak şimdi ona.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel buraya. Gel. Gel. Gel oğlum. Bir tane odana şey oldu. Nasip oldu. <laughs> Tıkla. Ha tamam.